Arkadaşlar bir önceki özet dersimiz iklimdi ve bu şekli kullanmıştım. Bu şekli hiç silmedim çünkü e, bu özet derste konumuz e, biliyorsunuz bitki örtüsü ve toprak. Dolayısıyla bitki örtüsü ve toprak konusu da iklimle bağlantılı. Çünkü bitki örtüsünü de toprağı da etkileyen en önemli faktör iklimdi. Dolayısıyla bunların dağılışını da bunun üzerinde göstermeye çalışacağım. Hatırlayacaksınız bir önceki derste iklimin nasıl da değiştiğini burada anlatmıştık. Aynı şekilde toprak da iklime benzer bir şekilde, bitki örtüsü de iklime benzer bir şekilde değişecek. İlk önce bitkiden başladım arkadaşlar. Ekvator bölgesini hatırlayacaksınız bol yağışlıydı. Bol yağışlı olduğu için ve yağışlar düzenli, yani yıl içerisinde düzenli yağışlı, düzenli olduğu için e, dolayısıyla buradaki bitki örtüsü de geniş yapraklı e, gür ormanlardan oluşacaktır. Ve yapraklarını dökmeyecektir. Niye? Çünkü soğuk bir mevsim yok orada. Yapraklarını dökmesine gerek yok. Yapraklar niye? Soğukta dökülür çünkü. Gür ve geniş yapraklı ormanlar burada gözüküyor. Sonra savan iklimi vardı ve <clears throat> burada savan bitki örtüsü gözüküyor arkadaşlar. Belgesellerde e, belgesel izleyenleriniz varsa orada hatırlayacaksınız, böyle hani hayvanları falan gösteriyor. Ortalık böyle sarı ot dolu, böyle uzun uzun otlar, böyle bir metre boylarında. E, hayvanlar onun içinde gizleniyor ve avlanıyor. E, ve tek tek böyle ağaçlar görürsünüz arkadaşlar. İşte savan ikliminin bitki örtüsü de budur. Daha sonra geldik nereye? Çöllere, hatırlayacaksınız otuz derece enlemlere çöller vardı. Çöl iklimi vardı. Dolayısıyla arkadaşlar burada da kurakçıl bitkiler göreceksiniz. Değil mi? Çöllerde kurakçıl bitkiler görülecektir. Ee, ve içerisinde suyu tutabilen bitkiler olacaktır bunlar. Daha sonra arkadaşlar biraz daha gittik. Aşağıda çok fazla ilgilenmeyeceğim. Yine iklimden hatırlayacaksınız. Çünkü e, kara azdı burada. Daha çok sular vardı. Geldik arkadaşlar e, işte Akdeniz iklimine. Akdeniz ikliminde arkadaşlar e, bitki örtüsü maki olacaktır. Maki bir bitki adı değildir. Bitki örtüsü grubu. Hani orman diyoruz ya, ormanın içinde ağaçlar vardır. Ağaçların çeşitleri vardır. İşte bilmem ne e, çam ağacı, bilmem nesi, bilmem nesi diye yayılır. Maki de öyle. Maki de aynı orman gibi bir a- şey türdür. Bitki örtüsü türüdür. Makinin içerisinde arkadaşlar işte zeytin, defne gibi bitki toplulukları, kısa boylu bodur ağaçlar görülüyor arkadaşlar. Ne kadar kısa boylu, hani zeytin ağacını bilmeyeniniz yoktur. Oradan tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Öyle çok uzun boylu ağaçlar değildir. Maki bitki örtüsü ve yer yer kızılçamlarda gözükebiliyor. Karasal iklimlere gelmiştik, hatırlayacaksınız arkadaşlar. Karasal iklimlerde de e, bozkırlar e, ortaya çıkıyor. Bozkır nedir arkadaşlar? Bildiğiniz böyle e, otluk bir arazidir böyle. Yer yer çalılar falan vardır arasında. Öyle bir arazi arkadaşlar. Yani e, kurak, e, tam kurak değil, yani yarı kurak iklim bölgeleri gibi görebilirsiniz. Yarı kurakçıl bitkilerdir bu bozkırlar arkadaşlar.
Bizim Karadeniz biraz daha biliyorsunuz farklı. Karadeniz'den nemli havanın etkisiyle arkadaşlar ormanlar oluşabiliyordu. Ilıman okyanus iklimi vardı arkadaşlar. Burada yine ormanlar, şu karasal iklim bölgesi vardı Rusya'nın, bu Sibirya'nın olduğu taraflarda arkadaşlar. Burada yine ormanlar gözüküyor arkadaşlar. Tayga ormanları adını veriyoruz buraya. Gür ormanlar, yani oldukça fazla orman var arkadaşlar burada. Ama karasal iklim değil mi? Karasal ama arkadaşlar burada yağış da var. Bakın e, Asya'nın için demiyorum, dikkat edin arkadaşlar. Bu Sibirya'nın üst kısmı, hani şey e, Rusya'nın daha üst kısımlarını düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Oraları düşünün. Ormanlar orada gözüküyor. Bir de Avrupa'nın bu kuzey taraflarına kadar gelebiliyor bu ormanlar. Tayga ormanları soğuk, nemli ormanlardır arkadaşlar. Bu tayga ormanları. Ama Asya'nın içine baktığımız zaman tabii ki bir çöller var. Biliyorsun Taklamakan Çölü falan buralarda arkadaşlar. Orta Asya'da çöller mevcuttur. Daha yukarılara gittik. Tundra iklimi vardı. Tundra'nın iklimi de var. Tundra'nın toprağı da var. Tundra'nın bitki örtüsü de var. Tundra'nın bitki örtüsü nedir arkadaşlar? Böyle e, orada topraklar uzun bir süre kar altında kalıyor. Sadece şöyle iki ay, üç ay falan çözülüyor. Ve o toprak üzerine böyle yosun türünden küçük böyle değişik bitkiler meydana geliyor arkadaşlar. Tundra bitki örtüsü de o olmuş oluyor. Daha sonra kutup iklimi var. Zaten orada bitki örtüsü yok. Genel olarak baktığımız zaman bitki örtüsünün dağılışına arkadaşlar, geniş yapraklı, karışık ormanlar, bak geniş yapraklı ormanlar, karışık ormanlar, iğne yapraklı ormanlar, aşağıya aslında çok saymamıza gerek yok. İğne yapraklı ormanlar, daha sonra da arkadaşlar çayırlar, dağ çayırları ve tamamen kutuptan oluşuyor. Yatay yönden dünya üzerindeki dağılımı böyleyken bir de arkadaşlar bunun dikey yöndeki dağılımı vardır. Şöyle hatırlayabileceksiniz, dağ vardı arkadaşlar. Aşağısı geniş yapraklı ormanlardı. Şu ortası karışıktı. Şurası iğne yapraklıydı. Şurası da şöyle dağ çayırları vardı. Ve burası da kalıcı kar vardı arkadaşlar. Tamam mı? Bunun gibi de aynı bak buradakinin dağılımı burada da oluşmuş oldu arkadaşlar. Hani birbirine benziyor. Bak geniş yapraklı, karışık, iğne yapraklı, işte çayır ve buz. Aynı şey. Geniş yapraklı, karışık, iğne yapraklı, çayır, buz. Tamam, birbirine burada benziyor. Topraklarına baktığımız zaman ekvatorda laterit topraklar arkadaşlar karşımıza çıkar, onu söylemek istiyorum. Çöl toprakları vardı. E, yani kum, bildiğimiz kum gibi arkadaşlar. E, çok fazla farkı yok. Akdeniz bölgesinde Akdeniz toprakları vardı. İşte karasal iklim bölgelerinde arkadaşlar e, kestane renkli topraklar, çernezum toprakları. Çernezum toprakları bu arada en verimli topraklardır. Türkiye'de de arkadaşlar Erzurum, Kars civarında var. E ama orada niye o zaman gür ağaçlar yok? Verimli toprak demek illa gür ağaçları olmasına gerek yok. Evet, burada bizim Erzurum, Kars'ta verimli topraklar var ama yüksek ve soğuk olduğu için arkadaşlar e, orada tarım yapılamıyor. E, daha çok büyükbaş hayvancılık yapılıyor.
İşte tundra toprakları, podzol toprakları arkadaşlar daha da soğuklardaki topraklardır. Bu daha kutuplara yakın yerlerdeki topraklardır. Bu şekilde arkadaşlar dağılış gösteriyor. Bunun çok detayına girmeyeceğim. Ben sadece burada ana mantığını verdim. Yani iklime göre toprak ve bitki örtüsünün nasıl dağıldığını söylemeye çalıştım. Ee, bu biliyorsunuz özet ders. Öyle çok fazla üzerine durmayacağım. Eğer bu konularda eksiğiniz var, varsa arkadaşlar şimdi videonun sonunda da gelecek. Ee, aşağısına da videonun aşağısına açıklamalarda arkadaşlar yazacağım ben oraya. Ee, o konu anlatım derslerimizi izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.